ÖRSEV Örgü kanalındasınız. Hoş geldiniz. Bugün sizlerle yeni bir saç toparlayıcı çalışacağız topuzlarınız için. Umarım aradığınız saç toparlayıcı budur. Hoşunuza gider, anlaşılır bir video olur. Hep birlikte 7 zincir çekerek örgümüze başlıyoruz. İpimi kiloyla aldım. Bittikten sonra gramajını açıklama bölümüne yazarım. İnce bir ip, tığımın numarası. İsterseniz daha farklı iplerle de çalışabilirsiniz. Çapraz yaptım, içinden ilmeğimi aldım ve sıkıladım. 7 tane zincir çekeceğim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Hemen başlangıçtaki zincirimin üstünden ilmeğimi geçirdim ve sıkıladım. İpimi bu şekilde geriye aldım. 1, 2, 3 doluyorum ve iki seferde alıyorum. Tekrar bu şekilde 24 tane trabzan yapacağız. İpimi de iç kısma alıp gizliyorum. 24 trabzanımı yaptım. Bu noktaya batıyorum. 4 zincir çekiyorum. 2, 3, 4. Bir kez doladım. 2 tane atlayacağım. 1, 2, 1, 2 ve üçüncü noktaya trabzanımı yaptım. 3 zincir, 1, 2, 3. Tekrar aynı noktaya bir trabzan daha yaptım. Araya zincir çekmiyorum. Doladım. 1, 2 atlıyorum. Üçüncüye battım. 2 defa da çektim. 1, 2, 3. Tekrar aynı noktaya batıyorum. Bu sırada minik V'lerimiz oluşuyor. 1, 2 atlıyorum. Üçüncüye battım. Tekrar 1, 2, 3 zincir ve Battım, aldım. Sonuncu V'mizi de yaptık. Daha doğrusu sondan bir önceki tekrar doladım. İlk çektiğim, çıktığım zincirin tam tepesine, üstüne bir kez daha batıyorum. İki defa da çekiyorum. Doladım. 1, 2, üçüncüye, pardon, burada zincir olmayacak zaten. O yüzden hemen bu kısma battım. 1, 2, 3 defa da çektim. 1, 2, 3, doluyorum. İkinci trabzanım 3 ve 4 tane trabzan yaptım. 4 trabzandan sonra şişimi çıkardım. En baştakinin tepesine battım ve ilmeğimi tekrar içinden aldım. Sıkıladıktan sonra 5 zincir. 1, 2, 3, 4, 5. Tekrar doladım. 4 tane ikili trabzan. 1, 2, 3 ve 4. Tekrar çıkarıyorum. İlk baştaki trabzanımın tepe noktasından battım ve sıkıladım. Tekrar 5 zincir. 1, 2, 3, 4, 5. Doladım ve karşıdaki V'mizin içinden yine 4 tane ikili trabzan yaptım. Aynı şekilde ilk başladığımız trabzanımızın tepesinden ve sıkıladım. 5 tane zincir. 1, 2, 3, 4, 5. Tekrar 4 tane trabzan. İki seferde çekiyoruz. Bir kere doluyoruz.
Ve tekrar ilk yaptığımız trabzanın içinden geçiriyoruz son ilmeğimizi, sıkılıyoruz ve bu şekilde sıramızı tamamlıyoruz. Son popcornumu da yaptım, sıkıladım. 1 2 zincir çektim, bir kere doladım ve ilk başta yaptığımın tam dibinden girdim. 1 2 3 defa da çektim. Bir üst sıraya çıkıyoruz ve burada zincirlerimiz 7 tane. 1 2 3 4 5 6 7. Tekrar 1 2 3 4 5 6 7. 7 zincir çekerek bu şekilde batıyoruz ve bu noktaya kadar geliyoruz. Bu kısma kadar. 1 2 3 zincir çektim. Tekrar doluyorum. Bir önce çıktığımız bu noktanın tam tepesine tekrar batıyorum. 1 2 3 defa da bir üst sıraya çıktım. Bu sırada 9 zincir. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ve batıyoruz. 9 zincir çekerek bu noktaya kadar aynı işlemi yapıp geliyoruz. Sıramızı tamamladık. 9 zincirle 4 zincir çekiyoruz. 1 2 3 4 2 kere doladık. Ve karşı tarafa önceki çıkışta yaptığımız gibi 1 2 3 4 bir zincir çektim ve 4 tane sık iğne yapıyorum. 1 2 3 ve 4. Hemen karşı tarafa geçiyorum. 4 tane sık iğne daha. 1 2 3 4. 2 zincir. 1 2 ve 4 sık iğne daha yapıyorum. 1 2 3 4. Tekrar karşıdayım. 1 2 3 4 ve 2 zincir. 1 2. Bu sıramızı da bu şekilde tamamlıyoruz. Bu sıramızı da bu şekilde tamamladık. 4 tane sık iğnemizi yapıyoruz ve sıramızı bitiriyoruz. 1 2 3 4. Bir zincir çektim. Karşı tarafa battım ve birleştirdim. 10 tane zincir çekiyorum sıkıladığımla birlikte. 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ve karşıdaki bu önceki sırada iki zincir çektiğimiz noktaya bir sık iğne ile tutturdum ve 10 zincir. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ve yine aynı şekilde tam ortaya sıkıladım. Bu sıramızı da bu şekilde devam edip bu noktaya kadar geliyoruz. Sıramızı tamamladık. Bir üst sıraya çıkmak için 1 2 3 4 2 kere doladım. Boşluktan 1 2 3 4. Tekrar 10 zincir. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10.
Ve karşı tarafa batıyoruz tam ortaya. Yine aynı şekilde 10 zincir çekerek bu sırayı da bu şekilde tamamlayıp bu noktaya kadar geliyoruz. Tekrar sıramızın sonundayız. Ve yine aynı şekilde 1, 2, 3, 4 zincir çektim. 2 kere doladım ve bir üst sıraya çıkıyoruz. Bu sıra sonuncu sıramız olacak. Yine 10 zincir 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bu sıramızı da bu şekilde bu noktaya kadar getiriyoruz. Son sıramızı da tamamladık. Çıkış noktalarımız. Bir zincirle sıkılıyorum. Topuz toparlayıcımız bu kadar. Ve şimdi kordonunu yapalım. Sıkıladıktan sonra 11 zincir daha yapıyoruz. Çok sıkı olmasın. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Hemen bir sonraki kanadın üstünden ve bütün kanatların üzerinden bu şekilde ilmeğimizi çekiyoruz.
2, 4, 6, 8, 10, 11 ve hepsini bir seferde sıkılıyoruz. Bundan sonra toparlayıcımızın etrafı kadar zincir çekeceğiz. Çok sıkı olmayan zincirler çekiyoruz. Toparlayıcımızın etrafı kadar zincir çektim. Biraz da serbest bırakıyorum, rahat bırakıyorum. Bu şekilde. Ve yine buradan sonra 11, 1, 2, 3, 4, 5 tutmamıza gerek yok. 6, 7, 8, 9, 10, 11. Hemen bir sonrası üst kanattan 2, baştakinde saydım 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ve 11. Hepsini bir seferde alıyorum ve sıkılıyorum. Bir zincirle iyice sıkıştırdım. Ve bundan sonra kordonumuzu yapacağız. Hemen zincirimizin alt kanadından alıyoruz. Arka taraftan içinden geçirdim. Yine alt kanattan alıyorum. İçinden geçirdim. Alt kanattan alıp bu şekilde kaydırıyoruz. Zincirimizin sonuna kadar bu işleme devam ediyoruz. Çok sıkmıyoruz, rahat bırakıyoruz.
Zincirimizin sonuna kadar yaptık ve sonuncu kaydırma işlemimizi de yapıyoruz. Kordonumuzu tamamlıyoruz. Orta kısımdan girdim ve bir zincirle bitirdim. İplerimizi arka taraftan bu şekilde geçiriyoruz. Saç toparlayıcımızın anlatımı buraya kadar arkadaşlar. Umarım anlaşılır bir video olmuştur. Beğenmişsinizdir. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Abone olmamış arkadaşlarım abone olurlarsa benim için çok değerli, çok sevinirim. İyi günlerde, güzel günlerde kullanmanız dileğiyle. Sağlıkla kalın, hoşça kalın. Yeni videolarda görüşmek üzere.